Navigasyon olarak TomTom satın aldım. TomTom'la artık e, yolumuzu bulmaya çalışacağız. iki bin lira civarı yıllık, bilginiz olsun. Aylık yüz altmış altı lira mı yüz otuz üç lira mı ne? O rakamlara denk geliyor. Yani çok da takılmamak lazım. Önemli çünkü. O navigasyonumuzla artık çalışmaya başlayacağız. Güzel yorumlarınızı alıyorum. Sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok sabrettim. Bir yıl, yedi ay, yedi ay başka bir firmada çalıştım Voltaş'ta. Gitmek nasip olmadı. Hüner'de gitmek nasip oldu. Allah razı olsun. Hem kendi çabamızla hem kendi çabamızla aynen bir şekilde kendimizi ikna ederek, kendimizi göstererek, doğru yollardan giderek, sıkıntı yaşatmayarak vizemizi de aldık. üç aylık Hollanda üzerinden aldım.